Merhaba, ben bugün Ayı Adamın hikayesini anlatacağım. O zaman videoya geçelim. Bu arada depremde e, iki depremde zarar görmüş insanlara Allah yardım etsin. Hadi videomuza geçelim. Ve evet, Ayı Adam e, bir gün klasik bir ayıydı. Çok bebek bir şekilde doğmuştu. Ve Ayı Adam e, köy, klasik bir ayıydı. Herkesin bildiği yavru bir ayıydı. Fakat bir gün bir dok bir doktorlar falan ayı adı ayı çocuğu kaçırmıştı. Çocuk da e, telaşlanmıştı ama kimseye belli etmiyordu. Doktora götürdüğünde onu bir kafese attılar. Fakat o ayı e, klasik bir bebekti. Hiçbir şey bilmiyordu. O yüzden her şeye dokunabilirdi. Gitti kafesten bir şekilde kaçmayı başardı. Ama orada gördüğü bir tüpü alıp yanlışlıkla üstüne döktü. Üstüne döktüğü için mutasyon geçirdi ve bir insan zihnine sahip oldu. Ve buna ve büyüdü. Fakat büyüdüğünde her diğer ayılar gibi değildi. Klasik bir insan vücuduna sahipti. Fakat tüyleri ve tipi hala kalmıştı. Ve o yüzden ona Ayı Adam denildi. Ve hikayemiz bu kadar.